Merhaba değerli arkadaşlar, sevgili müzikseverler, ben Göksel Canerli, Piyano Öğreniyoruz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Meery Go Round of Life isimli parçanın incelemesine devam edeceğiz. İlk videosunu birkaç gün önce yayınlamıştık. Bugün de ikinci videoyla devam ediyoruz. Evet, Howl's Moving Castle isimli anime filmin Joe Hisaishi tarafından bestelenmiş güzel bir soundtrack'iydi e, incelediğimiz parça. Geçen videoda parçayı biraz serbest stil çalıştık. Öyle değil mi? Hatırlarsak bu şekilde yavaş bir şekilde parça bu şekilde gidiyordu. Bugün parçayı ritimli çalışacağız. Hangi ritimli? Vals ritmiyle çalışacağız. Şimdi önce bir vals ritmini hatırlayalım. Vals ritmi nedir? üç vuruşlu bir ritim. bir, iki, üç, bir, iki, üç. üç kere bir, iki, üç dediğimiz zaman bir ölçü bitiyor. Daha sonra diğer ölçü başlıyor ve bu şekilde cycle devam ediyor. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç şeklinde gidiyor. Elimizle gösterirsek bir, iki, üç, bir, iki, üç. Değil mi? Eğer bunu piyanoda yaparsak iki, üç, bir, iki, üç. İki tane sesle yaparsak bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç şeklinde olur. Eğer iki elimizle yaparsak bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Ritim böyle. Tamam. Eğer akorla yaparsak, örneğin do majör akoruyla nasıl olur? birde do'yu çalalım. iki ve üçte de mi ve solü çalalım. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Yedili akorla da olur. Bunu eğer yapamıyorsak bu parçayı öğrenmeden önce bu alıştırmaları yapın. Bakın. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Böyle skala akorlarından çıkın.
Bu şekilde çalışın. Bunu çalıştıktan sonra sağ eli devreye sokun. Mesela yine do majör. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bir de döngünün birinde bir tane nota çalalım burada. bir, bir, bir. Şimdi ikide. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Şimdi üçte. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki. bir, iki. Bu şekilde çalışın. Ondan sonra iki nota. bir, iki, iki ve üçte birer tane nota çalıyorum. Tamam mı? bir, bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir ve üçte çalacağım şimdi. Tamam. bir, iki, boş, üç. Akorları değiştirip yapalım. Bu şekilde sağ ve sol elimizi alıştıralım. Alıştırdıktan sonra parçaya geçelim. Şimdi parçanın birinci bölümünü geçen videoda yaptık. Basit bir melodisi vardı değil mi? Nasıl başlıyordu? Değil mi? Bu şekilde devam ediyordu parça. Şimdi ikinci bölümü ben bugün anlatacağım bölümü dört parçaya ayırdım. Dört bölüme ayırdım. Farklı melodiler var. İlk bölümde tek bir basit melodi vardı. Birinci motif aynı birinci videodaki motif. Aynısı.
Hiçbir değişiklik yok. İkinci motifte biraz değişiyor. üç tamamen değişik, dört tamamen değişik. dört tane motif. Burada da e, vals eşliğinde, vals ritmi eşliğinde aynı motifi yapacağız. Girerken ilk önce bir vals ritmine alışıyoruz. Nasıl yapıyoruz bunu? O alıştık yani alıştırmalarda vals ritmine. Sol ve re yapıyoruz bakın. Sol, bir, iki, üç, bir, iki, sol minör, üçüncü akor. Sol, si bemol, re. Sol, re. Sol. İkinci kez re'ye geldiğimiz zaman melodiye başlıyoruz. Derken de burada do minöre basıyoruz. Burada do minör, re dominant, do minör, re dominant şeklinde çalışacağız. Değil mi? Buradan da sol minör. Sol minör ikinci çevrimi. Bunu da yapabiliriz burada. Bakın şöyle de yapabiliriz. Ama kalın perdelerde olduğu için ses biraz boğuk çıkıyor. Dolayısıyla burada ikinci çevrimini sol minörün basmamız daha iyi. Devam ediyoruz buradan. Sol minörden tekrar do minör. Fa dominant. Si majör yedili. Hep geçen sefer yaptığımız. Devam ediyoruz buradan. Mi minör, bemol, mi minör yedili, bemol beş. Değil mi? Re'den iniyoruz. Buradan devam edeceğiz tekrar. Tamam, şimdi bir konuşmadan yapayım.
İkinci bölümde melodide ne değişiklik var ona bakalım. Bakın. Burası aynı, değil mi? Fakat orada bir fa minör dokuz gelecek. Melodiyi biz yapalım, daha sonra akoru yaparız. Burası da aynı. Burası değişik bakın. Bunu yapıyor. Yapıyorduk burada. Tamam. Devam. Aynı. Bundan önce şu şekilde yapıyorduk. Ama şimdi biraz daha süslemeli bir şekil almış orada. Akoru nasıl yapacağız? Re'ye geldikten sonra tekrar ikinci kez parçayı alıyoruz. Ama bir yere kadar gidiyoruz. Oradan sonra biraz değişiklik yapacağız. Bakın. Buraya geldik ya. Tekrar do minör. Sol minör yediye geldikten sonra bakın burada bir iki beş bir daha yapıyoruz. Fa minör yapacağız ve mi bemol majör yediye iki beş bir yapacağız. Onun için burada fa minör basmamız lazım. Yani sol minör, burada fa minör iki beş yapıyoruz. Bundan sonra da bir değişiklik var. Bakın ne yaptık burada? Fa minör iki beş bir yaptık değil mi? Baştan geldik şöyle. Buradan sonra akorumuz da bizim burada nedir bu? La minör yedi bemol beş. Hani ilk bölümde hiç kullanmamıştık bunu. Bu da bir skala akoru değil mi? Si bemol majör, do minör, re minör, mi bemol majör, fa dominant, sol minör ve la minör yedi bemol beş. Bunun ikinci çevrimi.
Neredeydik? Mi bemol majör yediye geldik. Bakın burada ilk kez dörtlerin döngüsünden bir başka parça yapacağız. Dörtlerin döngüsü nasıldı? Tam dörtlerin döngüsü, e, diatonik. bir, dört, yedi, üç, altı, iki, beş, bir değil mi? Biz iki, beş, biri bunun iki, beş, bir parçasını yapıyorduk. Bakın şimdi mi bemol majör yedideyim. Burada yaptığım bu sağdaki iki e, parmağı skala boyunca çektiğim zaman elde ettiğim akor la minör yedi bemol beş. La minör, la minör yedi bemol beş yine bir skala akoru. Peki hangi derece? Tabii ki yedinci derece. Sıralamamızda yediden sonra ne geliyordu? Bakın bir, dört, yedi, üç. Demek ki burada bir üçe gidiş olacak. Dörtlerle gittiğimiz için parçalarda genelde bakın. Buraya inerek bir yediyi oluşturduk. üç nedir? Re minördür değil mi? Si bemol bir, do minör iki, re minör üç. Bakın. Hangi melodiyi yapacağız burada? Mi bemol majördeyiz. Bakın notada mi bemol majör yedi. Sol. Orada fa yedi mi bemol basta diye gösteriyor. Fakat o da doğru. Bakın fa yedi aynı zamanda bir fa beşlisi köksüz. Dokuzlu burada, üç burada, yedili burada. Bir fa dominant ama aynı zamanda bir minör yedi bemol beş akoru. Bakın. Neden? Mi bemol, la, minör yedi bemol beş ve demek ki bir minör yedi bemol beş akoru bir dominant akorun köksüz hali de olabiliyor. Her iki akor ismi de doğru burada. Ama bunu kullanmak daha kolay çünkü burada bir ilişki var. Ne diyoruz? bir, dört, yedi, üç şeklinde gidiyorsa bu yedi ve bizim şarkılardaki genel kural hep dörtlerle gidiyor ya. İşte burada la minör yedi bemol beşten nereye gelecek? bir dört uzaktaki dize re minöre gelecek. Çözülecek oraya yani. Değil mi? O zaman melodiyle beraber nasıl olacak? Şimdi bunun başını alalım.
Yine aynı şekilde mi minör, yedili bemol beş. Buradan sonra üçüncü bölüme geliyoruz. Bakın. Üçüncü bölümde fa dominantla başlayacağız. Melodi şöyle. iki, üç, bir, iki. Burada ikili yapıyor. Tamam. Ondan sonra bir geçiş var. Dördüncü bölüm, son bölüm fa diyezle başlayacak. Dolayısıyla Es. Şimdi buraya kadar yapalım. Mi bemolle başlıyoruz. Fa. Bundan sonra bakın. Yani re minör, fa dominant basıyoruz. Yine dörtlüler görüyor musunuz? Re, re'de. Sola ya sağa doğru dörtlü ya sola doğru dörtlü. Parçaların yüzde doksanı böyle. Nasıl? Burada tekrar re minöre geliyoruz ve buradan çift iniyoruz. Şimdi bu bölümü baştan yapalım. Re minör ve son bölüme giriyoruz. Bakın son bölüm biraz yine çalışma istiyor.
Şimdi dördüncü bölümün melodisine bakalım. iki, üç, bir, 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 iki, iki üçleme yapıyorum burada. Bir, iki tane sekizlik. Bir, iki, bir, iki, üç, S, bir, iki, S, bir, iki, S, bir, iki, S, bir, iki, üç, S, iki, üç, S, iki, üç, S, iki, üç. Ve buradan en başa tekrar dönüyoruz. Evet. Burası çok çalışma isteyen fakat çok çok şey kazandıran e, bölüm. Bakın hep yengeç yürüyüşlerimiz yine. Kök pozisyon, sol minör ikinci çevrim. Kök pozisyon do dominant, fa majör yedi ikinci çevrim. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, iki, üç. Tamam. Ne yapıyorduk biz burada? Ta ra ra ta ta ti. Halbuki burada ta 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 ra ra ta ta ra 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 ra. Sonra ikinci bir si yapıyorduk orada. Akorları da re dominant yapıyoruz burada bakın. Mi'ye kadar iniyoruz bakın. Bu sefer buradan yapacağız. Buradan da majör yedi yapıyoruz ve la'dan ineceğiz bu sefer. Bakın nasıl iniyoruz. Tekrar.
Buraya kadar geldikten sonra bakın hemen Si dominant'a geleceğiz ve mi'den ve mi dominant, la dominant derken do minöre geçeceğiz. Burayı tekrar yapalım. Tamam. Biraz uzun bir cümle bu dördüncü bölüm. Buradan tekrar re dominant'a geçiyoruz bakın. Ondan sonra tekrar baştan alıp istediğiniz gibi bölümleri tekrar edebilirsiniz. Burayı bir baştan sona dördüncü bölümü yapalım. Evet, notaları takip edip küçük parçalar halinde çalışmamız lazım. Bu sadece bu parçayı öğrenmek değil. Bu bir egzersiz parçası olarak düşünülürse çok çok daha iyi olur. Çünkü çok güzel üçlemeler var. Vals ritmini kullanıyorsunuz. Yavaş yavaş çalıştığınız zaman mutlaka öğreniriz. Ben de bu parçayı zaten bir haftadır çalışıyorum. Yani sizlerle birlikte çalışıyorum ben de. Çok beğendiğim bir parça ve gerçekten bir egzersiz parçası olarak kullanıyorum. Hem parmakları geliştirme açısından hem harmoni açısından, çünkü iki beş, iki beş, iki beşler var. Çok güzel bir yapısı var parçanın da. Çok da güzel, çok da iyi hissettiren bir parça. Hep dediğim gibi daha önceki videoda da söyledim. Parça ile ilgili zor gelen, anlamadığınız bölümler olursa tekrar tekrar o parçaları, sadece o bölümlerin bile videolarını çekebiliriz. Hiç problem değil. Yeter ki yorumlara biz şu tarafı pek anlayamadık veya şurada zorlanıyoruz, acaba daha kolay nasıl yapabiliriz gibi yorumlar yaparsınız, mutlaka onları değerlendiririz.
Evet, Meery Go Round of Life, Howl's Moving Castle isimli filmin soundtrack'ini iki videoda izledik. Bundan sonra eğer talep olursa, beğeni olursa bir üçüncü videoda e, besteci son tarafta bir modülasyon yapıyor. Bir tam ses tizden parçanın tekrar bir ana teması çalıyor. Onu da e, nasıl yapacağımızı da gösteririm. Evet, ben Göksel Caner'le bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoları beğeniyorsanız ve faydalı buluyorsanız lütfen beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Değerli arkadaşlar, sevgili müzikseverler, bir sonraki videoya kadar sağlık ve huzurla kalın. Hoşça kalın.